Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çörek otlu, ağızda dağılan enfes bir kurabiye yapacağım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Önce malzemeler. 1 paket oda sıcaklığında margarin, 3 yemek kaşığı şeker, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, bir tanesinin sarısını ayırıyoruz. 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı sirke, 4 yemek kaşığı çörek otu ve son olarak 3 su bardağı un. Yoğurma kabımıza un hariç bütün malzemeleri koyuyoruz. Kabımızı makinemize yerleştiriyoruz. İsteyenler elinle de yoğurabilir. Başlıyoruz yoğurmaya. Unumuzu eklemeye başlıyoruz. Bir yandan da çalışalım. Hamurumuz elimize yapışmayan bir hale geldi. 3 su bardağı un az geldiği için yaklaşık 1-1,5 su bardağı kadar daha un ilave ettim. Şimdi hamuru tezgaha alabiliriz. Hamuru portakal büyüklüğünde parçalara ayırıp silindir yapıyoruz. İstenilen boyutlarda kesiyoruz. İstenilen boyutta kesilen hamurları tepsiye diziyoruz. Sonra üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Üzerlerine yumurta sarısı sürdükten sonra önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişiriyoruz.
Altı pembeleşince fırından çıkartıyoruz. Bir tabağımıza alıyoruz. Yaklaşık olarak 70 adet çıktı. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı unutmayın.